Yaşamınızda huzurlu ve mutlu olmak için neler yapıyorsunuz? Her gün ufacık bir adım da olsa, bugün ben huzurluyum, bugün ben mutluyum diyebileceğiniz ne tür eylemleriniz var? Sizin için huzur ve mutluluğun tanımı nedir? Huzur ve mutluluk sizinle için aynı anda mı yürür? Yoksa birbirinden farklı mıdır? Huzur olursa mutluluk beraberinde mi gelir? Huzur olmazsa mutluluk gelmez mi? Mutluluk olduğunda huzur mu gelir? Nasıl bakıyorsunuz huzur ve mutluluğa? Bir gün hayatınızda daha huzurlu olsaydınız sizin için neler değişirdi? Yaşamınızda huzurunuzu bozan şeyler nelerdir? Hiç düşünüyor musunuz bunları? Bir an huzurluyken, bir anda huzurunuz kaçtığında acaba huzurla aranıza ne girmiş olabiliyor? Hangi davranışınız, hangi düşünceniz huzurunuzu bozmuş olabilir? Ya da başkasının hangi eylemi, hangi düşüncesi, hangi davranışı? Huzur ve mutluluk konusunda koçluk hizmeti almak isterseniz benimle 533 931 42 65 nolu telefonla iletişim kurarak aysegulimamogluster@gmail.com'dan mail atarak ya da özelden mesaj atarak bağlantıya geçebilirsiniz. Bireysel koçluk hizmetiyle nasıl daha huzurlu ve mutlu olacağınızın yollarını bulabilirsiniz. Bunu neden sizinle birlikte el ele vererek, omuz omuza vererek yapmayalım? Daha huzurlu ve daha mutlu olmak için, akışta kalabilmek için, daha mutlu ve daha huzurlu olabilmenin yollarını keşfetmeniz için kendi adınıza nelere ihtiyacınız var? Gelin beraber bakalım.